Yengeç'e geçelim o zaman.
Geçelim. Sosyal çevreleri çok aktif, bolca yeni insanlar tanıyacakları bir dönem. Mesela bu dönem işte partilere üye olabilirler, bir STK'ya yazılabilirler, derneklere girebilirler. Bolca organizasyonel işlerin içerisinde olmaları gereken bir süreç sevgili yengeçlerin. Bu yengeçlerin yapısına aykırı aslında. Çünkü yengeçler daha fazla kendi özelini yaşamak ve evinde, ailesinde olmak isteyen bir burç. Ama bu sene diyor ki hayat, evde durma, evde sıkıntı ve problemler olabilir. Al başını, arada bir çık, yeni insanların arasına katıl, yeni insanlarla tanışacaksın, bu insanlar sana faydalı olacak diyor. En azından kafalarını rahatlatabilirler ve durum ve olayları çok rahat toparlayabilirler. Yılın ikinci yarısı 26 Mayıs'tan sonra yengeçler bir kere kendi içlerine çekildikleri ama bir yandan da meraklı taraflarını öğrenmek istedikleri alana yönelerek besleyecekler. Mesela bir davanın sonucuyla karşılaşabilirler. Eğer bir davaları varsa hukuki bir sürecin sonuna gelmiş olabilirler. Şimdiye kadar eğitimle ilgili aldıkları bir eğitim varsa, eğitimle ilgili giriştikleri bir iş varsa bununla ilgili bazı sonuçlar da karşılarına gelebilir. Yine Ağustos ve Aralık ayları biraz sıkıntılı geçecek onlar için. Bu noktada dikkatli olmaları gerekiyor. Ama hem gelecek planları, hem seyahatler, hem ticari faaliyetler konusunda hayat onları destekliyor. Ben şunu söyleyebilirim. Satürn hangi burçtaysa, balık burcunda olduğu için, su elementinde olduğu için su elementlerini destekleyen bir noktada Satürn. O yüzden yengeçler, akrepler diğer burçlara göre kalıcı adımlar ve istediklerini yaratma ve bu işleri hayata sokmak anlamında şanslılar. O yüzden de yengeçler, ay Satürn beni mahvetti lafını asla yengeçler için kabul etmiyorum. Tam tersi, bu sene sorumluluklarını alarak ilerlerse çok güzel ilerleyecek çünkü.
Hı hı. Zorlandıkları konular?
<clears throat> Zorlandıkları konular yok işte. Yani seyahat, eğitim, yabancı insanlar, sosyal medya, radyo, televizyon aslında gelecek planlarını oluşturdukları alanda onlara hayat sorumluluklar verecek ve bunu eğer isteyerek, gülerek, eğlenerek alırlarsa zorlanmayacaklar.
Yok, hiç yok.
Zaten onun güneşini destekliyor.
Ha, süper. Ne güzel. <laughs>
O yüzden de hiç merak etmesinler. Parayla ilgili konularda değişip dönüşüyorlar. Bu sene kariyere odaklansınlar. 8 Nisan'da önemli bir tutulma var. Bu tutulma kariyerlerinde bir şifalanma etkisini getirecek yengeçlerin ve kariyer yolculuklarında hızlı gelişmeler oluşabilir olumlu anlamda.
Evet. Hı hı.